Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Haven haritasında Phoenix ile yapabileceğiniz taktikleri göstereceğim. Bildiğiniz üzere Haven haritasında Defender Spawn tarafında yeni ajanımıza dair 1-2 bir böyle ve Valorant'ın bize sunduğu Easter egg'ler vardı. Bu Easter egg'leri bakalım oradalar mı, inceleyelim, görelim. Lafı da fazla uzatmayalım, videoya da geçelim. Evet arkadaşlar, Defender Spawn tarafına geldim. Tam şurada duruyordu o Easter egg, yani o küre burada duruyordu. Fakat burada yok. Acaba rastgele mi geliyor? Rastgele bir yerlerde mi oluyor? Yoksa belli bir modda mı? Belki tırmanış modunda falan oluyordur. Ben büyük bir ihtimalle onun buraya görselini koymuşumdur. Normalde buradaydı. Bir de bir yerde daha görülmüştü. Onun hangi haritada hangi yerde olduğunu bilmediğim için orayı gösteremeyeceğim bu videoda. Fakat burada küre yok. Ulan o kadar da heveslenmiştim şurada şey var diye. Bu arada eğer o diğer, onun da büyük bir ihtimalle görselini gösteririm. O diğer yeri biliyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda oraya da gidip orayı da inceleyebiliriz arkadaşlar. Lafı çok uzattık, hemen taktiklerimize geçelim. Arkadaşlar tam buraya geldikten sonra kendimizi bu köşeye verip tam buraya geliyoruz. Ardından arkadaşlar tam şu noktaya bakıyoruz. Zıplayıp sol tık atıyoruz arkadaşlar. E yeteneğimiz tam olarak buraya düşüyor. Burada düşman varsa onları yerinden çıkartıyor arkadaşlar. Saldıranlar olarak site içerisine girerken oldukça işinize yarayabilir. Aynısını bu köşeye de yapabiliyoruz. Buraya atılan ise tam olarak şu şekilde yapılıyor. Bir oyun bir küçük bir dondu. Hemen buraya geliyoruz. Ardından arkadaşlar buraya geldikten sonra koşuyoruz, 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 hop fırlatıyoruz ve arkadaşlar E yeteneğimiz tam olarak bakın buraya düşüyor ve burada eğer oyuncu varsa onları deliğinden çıkartıyor.
Boom. Senin kafanı.
Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise saldıranlı olarak A bölgesine girerken şuraya oyuncular çok pusuyor ve short girişini çok tutuyor. Siz long'dan giderseniz eğer buradan çıkıyoruz buraya arkadaşlar. Tam olarak buraya geliyoruz. Ardından arkadaşlar şurada yuvarlak gibi bir şey var. Buna bakıyoruz ve şu şekilde düz atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim E yeteneğimiz tam buraya düşüyor ve burada oyuncu varsa onları deliğinden çıkartıyor. Short'tan giren oyuncularınız, yani takım arkadaşlarınız rahatlıkla buraya bakmadan girebilir.
Yapacağınız şeyi ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sıradaki taktiğimiz arkadaşlar retake pozisyonunda işinize yarayacak bir taktik. Tam buraya geldikten sonra şuraya bakıp atarsanız E yeteneğinizi, E yeteneği tam olarak buraya düşecek ve burada bu şekilde bekleyen bir oyuncu varsa onu deliğinden çıkartacaktır.
Nice.
Aynı şekilde buradan yukarıya atmanıza gerek yok. Tam buraya gelip bu şekilde atarsanız E yeteneğinizi Tam buraya geliyoruz. Tam şuradaki lambaya bakıyoruz ve atıyoruz arkadaşlar. Bakın E yeteneği tam buraya düşüyor ve burada oyuncu varsa onu yerinden oynatıyor.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Kostüm mostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk, bırak. Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler lütfen.
Evet, göstereceğim bir sonraki taktik ise arkadaşlar tam buraya geliyoruz. Bu buradaki oyuncuları çıkartmak için arkadaşlar tam olarak şuraya bakıyoruz arkadaşlar ve atıyoruz E yeteneğimizi. E yeteneğimiz tam buraya düşüyor ve eğer burada oyuncu varsa buradaki oyuncuları dışarı çıkartıyor ve buradaki takım arkadaşlarınız buradan çok hızlı bir şekilde A site'e girmesini, buraya bakmadan tabii ki de girmesini sağlıyor. Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. İşinize yarar taktikler, bilgiler gösterebilmişimdir. Açıkçası şunu da ekleyeyim. Phoenix'e ne gibi bir taktik olabilir? Yani bu şekilde değişik şekilli şukul hareketler yapmanıza gerek yok açıkçası. Yani Phoenix'e ne gibi bir taktik olabilir? Bunun üzerinde bir durayım istedim. Video bu şekildeydi. Dediğim gibi beğenmişsiniz. Beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu arada o kürenin burada olmaması beni birazcık yordu. Hani şurada bir küre vardı. O kürenin orada olması birazcık moralimi bozmuş olsa da moralimi bozdu yani, o kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.